Hocam hoş geldiniz.
Arkadaşlarımız, merhabalar hocam. İngilizce
Sen oynuyor musun?
Evet. Meclis Başkanı hazır mı güvenilirlik testine? Ankara Üniversitesi'nin rektörü hazır mı? Hazır. Güvenilir. Bir tane daha. Hazır. Evet. Alkış. Ver bakalım. Evet.
Hocam fotoğraf çekelim öyle.
Ankara Üniversitesi'nin rektörü güvenilir mi bakalım?
Efendim bunu buradayız.
Evet. Al. Evet, hayvanları seven insanları da sever, değil mi? Evet. Biyolojik çeşitlilik.
Evet, değerli arkadaşlar, abi çocuk seslerini duyuyorsunuz. Ve biz zaten yaptığımız çocuk şenliği salgın döneminde yirmi üç Nisan'la ilgili programlar yapamamıştık. Geçen yıl Ankara Üniversitemizle beraber TÜBİTAK'ın da desteğiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinde bir çocuk ve bilim şenliği yaptık. Meclisin bahçesi çocuk bahçesi diye bir sloganla hareket ettik. Çok memnun kalmıştı çocuklarımız. Bu sefer deprem dolayısıyla depremde o büyük felaketi yaşamış olan çocuklarımızla beraber Bu şenliği, bilim şenliğini yapmak istedik. Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta ve bugün de Hatay'da olmak üzere farklı şehirlerimizde çocuklarımızı burada e, bilim adamlarımızla, Ankara Üniversitesi'nden hocalarımızla ve onların etkinlikleriyle bir araya getiriyoruz. Büyük bir ilgi olduğunu görüyorum. E, biz de bugün e, burada bir iftar münasebetiyle buradayken bu Hatay'da, Antakya'da olan e, programa katıldık. İlginiz için teşekkür ederim. Çocukların da fikirlerini, görüşlerini alırsanız memnun olurum. Sağ olun.
Hay maşallah.
Bir şikayetimiz yok Allah. Evimizde yemediğimizi burada yiyoruz. Bir şikayetimiz yok Allah.
Nereden geçin?
Büyük geçmiş olsun. Sağ olasın. Allah iyileri devletimizi başımızdan eksik etmemize devirmesin Rabbim.
Herkes
Allah kolaylık versin.
Cümlemizden. Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin
Allah beterinden
Gece gündüz çalışıyorlar buralarda.
sizlere. Yani eksiğimiz yok elhamdülillah. Çok şükür elhamdülillah. Her şeyimiz
Ne olursa da gidermeye çalışıyor burada arkadaşlarımız yapıyor da.
yok elhamdülillah. Ee, bir kişi derse benim eksiğim varsa gelsin söylesin bakalım. Neyi eksik bakalım. Bir bakalım.